Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim her şeyi sizin gönlünüze göre versin. Her türlü güzellikler sizlerle beraber olsun. Arkadaşlar bugün bir kavurmalı çörek yapacağız. Malzemelerimiz: bir kaşık yoğurtumuz var. Yarım çay bardağı ılık suyumuz var. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Bir çay kaşığı tuz. Bunları karıştıralım güzelce. İki, iki su bardağı da unumuz var arkadaşlar. Evet. Hepsini ilave edeceğim. Çünkü hamur yumuşak bir hamur olmayacak. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi bunu ikiye bölelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu tezgahımıza alalım. Açalım. Evet, pişirme kağıdımızı alalım. Evet. Kavurmamız var arkadaşlar. İçine yeşil soğan doğradım. Pul biber attım. Lezzet versin diye. Kavurmanın baharatı yok.
Evet. Hamurumuzun diğerini de üzerine getireceğiz böyle. Burada şöyle pipetimizin gireceği kadar yer bırakmamız lazım. Hava almayacak, güzelce yapıştıracağız. Evet. Şöyle şöyle yapıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan pipet yardımıyla şişireceğiz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunu fırın tepsimize alacağız. Evet arkadaşlar, üzerine de bir yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı karbonat. Kabartma tozu pardon. Güzelce hafif hafif patlatmadan her yerine gezdireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu iki yüz derecede ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, çöreğimiz pişti. Şimdi bunun içini açalım. Bismillah. Çok sıcak.
Evet. Sıcağıyla içini göstermek istiyorum ama çok sıcak. Evet arkadaşlar. Kavurmalarımız neyimiz güzelce birbirine geçmiş. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Gerçekten buradan da böyle ekmeğinden kesip kesip yersiniz arkadaşlar. İnşallah denersiniz. Deneyip yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz kanalımda kalırsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar. Benim kanalım yeni. Yardımcı olursanız sevinirim. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.